Bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün masamızda C M M I var, yani Yetenek Olgunluk Model Entegrasyonu üzerine kaynaklarımız mevcut.
Evet, C M M I.
Muhtemelen bu kavrama aşinasın, özellikle yazılım ya da işte sistem mühendisliği gibi alanlarda sıkça karşımıza çıkıyor bu.
Aynen öyle.
Amacımız ne peki? Yani modelin sadece ne olduğunu tekrar etmek değil tabii. Kaynaklarımızdaki o nüansları, pratik etkilerini, belki de hani daha az konuşulan yönlerini senin için damıtmak istiyoruz.
Güzel bir hedef. Haydi başlayalım o zaman. Şimdi C M M I denince akla ilk gelen şey sanırım süreçleri standartlaştırmak, iyileştirmek falan. Ama bunun ötesinde ne var aslında?
Kesinlikle. Kaynaklar C M M I'yi sadece bir kurallar listesi olarak görmüyor aslında. Yani asıl mesele bir organizasyonun iş yapış biçimindeki o öngörülebilirliği ve kontrolü artırmak.
Hmm, öngörülebilirlik ve kontrol. Aynen, yani bu projeyi zamanında ve bütçesinde bitirebilir miyiz sorusuna daha güvenilir yanıtlar verebilmekle ilgili biraz da. Kaosu azaltıp süreçlerinizi ne kadar iyi yönetebildiğinizi gösteren bir olgunluk göstergesi aslında bu.
Yani sadece son ürüne değil de...
Evet, evet, o ürünü nasıl ürettiğinize, o sürece odaklanıyor daha çok.
Bu olgunluk meselesi ilginç geldi şimdi. Kaynaklar bunu beş seviyeli bir yolculuk gibi anlatıyor sanırım, değil mi?
Doğru, beş seviyesi var.
Seviye birdeki o başlangıç hali, hani biraz kaos dedik. Oradan işlerin biraz daha planlı yürüdüğü seviye ikiye geçiş.
Evet, seviye bir dediğimiz başlangıç, süreçler biraz belirsiz, işler kişilere bağlı yürüyor genelde, hatta biraz doğaçlama diyebiliriz.
Doğru. Seviye ikide ne oluyor peki? Yönetilen diyorlar sanırım.
Aynen, yönetilen. Burada artık temel proje yönetimi pratikleri devreye giriyor. Yani projeler planlanıyor, izleniyor, kontrol altında tutuluyor, en azından temel düzeyde.
Anladım. Ama asıl dönüşüm nerede yaşanıyor gibi görünüyor kaynaklara bakınca. Hani sadece projeleri değil de tüm organizasyonu etkileyen nokta neresi?
İşte orası genelde seviye üç, yani tanımlı seviye. Kaynaklara göre kritik sıçrama genellikle seviye ikiden üçe geçişte oluyor.
Neden peki? Fark ne orada?
Çünkü seviye ikide projeler belki kendi içinde yönetiliyor ama seviye üçte artık organizasyon genelinde standartlaşmış, tanımlanmış süreçlerden bahsediyoruz.
Hmm, tüm kurumda yani. Evet, bu şu demek, artık başarı sadece belirli bir proje ekibinin hani kahramanlığına bağlı değil, tüm organizasyonun benimsediği, tanımlı ve tutarlı yöntemlere dayanıyor işler. Bu önemli bir fark.
Kesinlikle.
Kaynaklar bunun özellikle yeni başlayanların eğitimi, ekipler arası tutarlılık ve bilgi paylaşımı için yani devrimsel bir adım olduğunu vurguluyor. Şirketin bir nevi ortak aklı oluşuyor diyebiliriz aslında.
Ortak akıl, kulağa iyi geliyor bu ama pratikte bu standartlaşma tam olarak ne anlama geliyor? Kaynaklarımız şey diyor, proje süreçleri daha ölçülebilir hale geliyor, hatalar azalıyor.
Doğru, bunlar önemli faydaları.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Yani artan dokümantasyon, bürokrasi gibi endişeler de dile getiriliyor sanırım kaynaklarda.
Evet, evet, bu C M M I ile ilgili en yaygın tartışmalardan biri. Kaynaklar da bu ikileme değiniyor tabii. Bir yandan evet, özellikle üst seviyeler hani seviye dört ölçümlenen ve seviye beşe iyileştirilene çıkıldıkça dokümantasyon ve süreç takibi artıyor.
İşte bu biraz korkutucu gelebilir başta. Başlangıçta bir yük gibi görünebilir, doğru. Ancak aynı kaynaklar uzun vadede bu durumun faydalarını da gösteriyor. Şöyle düşünelim, standart süreçler sayesinde tekrarlanan hataların önüne geçiliyor mu? Evet, geçilir mantıken.
Projelerdeki belirsizlik azalıyor mu? Risk yönetimi daha etkin hale geliyor mu?
Evet.
İşte bunlar önemli artılar. Hatta bazı kaynaklar artan dokümantasyona rağmen azalan yeniden işleme, rework sayesinde toplam geliştirme süresinin kısalabildiğini bile öne sürüyor.
Aa, ilginç. Yani o ilk bürokrasi algısı aslında uzun vadede verimliliğe dönüşebiliyor.
Aynen öyle. Yani bürokrasi algısıyla verimlilik artışı arasında bir denge var aslında.
Peki bu dengeyi kurmak ne kadar kolay? Özellikle yazılım gibi hani dinamik ve yaratıcılık gerektiren alanlarda bu kadar yapılandırılmış bir modelin inovasyonu engellediği yönünde eleştiriler de yok mu kaynaklarda?
Var tabii, olmaz mı?
Mesela C M I ve çeviklik yani agile yaklaşımlar. Bunlar bir arada yürüyebilir mi? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Bu da çok yerinde bir soru ve kaynaklarda sıkça tartışılan bir konu. Dediğin gibi C M I'nin katı ve hantal olduğuna dair bir algı var, doğru.
Evet, genelde öyle düşünülür. Ancak modern C M I yorumları ve uygulamaları aslında çeviklikle entegrasyona daha açık. Kaynakların işaret ettiği nokta şu, C M I süreçler için bir çerçeve sunuyor. Her adımı milimetrik olarak dikte etmek zorunda değil. Yani esneklik payı var mı?
Var tabii ki var. İyi uygulandığında C M I aslında çevik ekiplerin daha öngörülebilir ve istikrarlı bir ortamda çalışmasına olanak tanıyabilir. Yani ya o ya bu demek yerine nasıl birlikte çalışır sorusuna odaklanılıyor artık.
Anladım.
Standartizasyon o ilk baştaki kaosun yerini aldığında yaratıcılık için daha sağlam bir zemin oluşabilir aslında.
Kaynaklar özellikle büyük ölçekli veya yüksek riskli projelerde bu yapılandırılmış yaklaşımın çevikliği kaosa dönmekten koruduğunu belirtiyor.
Anladım. Yani C M M I sadece iç işleyişle ilgili bir mesele değil o zaman. Aynı zamanda dışarıya karşı, yani müşterilere veya paydaşlara karşı bir güven ve kalite taahhüdü anlamına da geliyor.
Kesinlikle öyle.
Kaynaklara göre belirli bir C M M I seviyesine sahip olmak, ihalelerde veya işbirliklerinde önemli bir avantaj sağlayabiliyor, değil mi?
Kesinlikle. Özellikle kurumsal dünyada ve kamu projelerinde C M M I seviyesi bir şirketin süreç yönetimi konusundaki ciddiyetinin ve yetkinliğinin bir kanıtı olarak görülüyor.
Hı hı.
Kaynaklar bunun sadece bir etiket olmadığını, gerçekten de daha düşük hata oranları, daha iyi tahminleme ve sonuçta daha yüksek müşteri memnuniyetiyle ilişkili olduğunu gösteren verilere işaret ediyor. Bu da organizasyon için somut bir rekabet avantajı demek oluyor.
Peki o zaman şöyle bir toparlayacak olursak, C M M I, bir kuruluşun süreçlerini olgunlaştırması, daha öngörülebilir, ölçülebilir ve kontrol edilebilir hale getirmesi için bir yol haritası sunuyor diyebiliriz.
Aynen öyle.
Sadece son ürüne değil, o ürünü ortaya çıkarma sürecinin kalitesine odaklanıyor ve bu da kaynaklarımıza göre tutarlılık, verimlilik ve güvenilirlik artışı anlamına geliyor.
Tam olarak bu. Ancak bu derinlemesine incelemeyi bitirirken belki akılda kalması gereken bir soru var, değil mi? Şimdi kaynaklar C M M I'ın standartizasyon ve kontrol faydalarını epeyce vurguluyor.
Evet.
Peki bir organizasyon bu yapılandırılmış yaklaşımla özellikle günümüzün hızla değişen pazarında hayati önem taşıyan adaptasyon yeteneği ve hani o radikal inovasyon ihtiyacını nasıl dengeleyebilir?
İşte bu kritik bir soru.
Yani süreç mükemmeliyetiyle keşif ve deney yapma özgürlüğü arasındaki o hassas denge. Bu nasıl kurulmalı? Belki de üzerinde düşünmen için ilginç bir nokta budur.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığın için teşekkürler.